Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sevgili yengeçler sizler için neler söyleyecek? Hayırlısı olsun diyerek kartlarımızı açalım. Sevgili yengeç, bir seyahat düşünüyor olabilirsin. Seyahatten dönmüş olabilirsin. Bunun yorgunluğu var. Hem beyinsel hem de fiziksel olarak bir yorgunluk var. Bir de kırgınlık olmuş. Bütün gücünle bir şeyleri kurtarmaya çalışıyorsun. Kırık bir daha yapışsa da eski haline almaz. Bazı şeylerin üzerine çok fazla düşüyorsun. Bence bırak artık, ne olacaksa olsun. Ee, eşiniz, ailenizden birisi, babanız vesaire bir maddi kazanç elde edebilir. Bolluk bereket gelecek. Parayla ilgili güzel gelişmeler var. Büyük oranda rahatlama olabilir. Ama bu para geliyor diye fazla savurganlık yaparsanız geçmiş günlerinizdeki bu sıkıntıları yaşayabilirsiniz. O yoksulluğu yaşayabilirsiniz. Bunun için biraz temkinli olun. Sevgili yengeç bayanlara hamilelik olabilir. Ee, düşünüyor olabilirsiniz. Düşünceniz de olabilir. Allah'tan hayırlısı. Evet, zarafetiyle bekar genç yengeç burcu kızlarımız zarafetiyle, güzelliğiyle dikkatleri üzerine çekebilir. Bir karmaşa içinde bulunabilirsiniz. Belki sizinle alakalı, belki değil ama bir tartışma, bir karmaşa, uzakta durun, izleyin derim bence. Hukuksal bir olay olabilir. İşin boyutu artık bir karakola, emniyete yansıyabilir. Hayırlısı olsun. Bolluk istiyorsun, zenginlik istiyorsun, her şeyin en iyisi olsun istiyorsun. Ama bazen de diyorsun ki hani ben değil de işte sevdiğim insan, yani kazanayım ya da işte birilerinden destek alayım. Yengeç burcu birazcık daha çabalaman lazım. Yengeç beyleri güzel bir iş teklifiyle karşılaşacaksınız. Şu anda ya çalıştığınız konumdan bir tık daha yükseğe çıkabilirsiniz. Savaşçı yönünüzde, çalışkanlığınızda dikkatler üzerinizde. Evet, denge kuruluyor. Hem maddi hem manevi olarak denge e, sizinle beraber. <clears throat> Bir yolcunuz var. Birini uğurlayabilirsiniz. Eğitim için, iş için, belki yurt dışına. Çok sevdiğiniz evladınız, eşiniz vesaire bir yolculuk gündeme gelebilir. Bazı yengeçlerimizde e, huzursuzluk var.
Uykusuzluk problemi yaşıyor olabilir. Panik atak, anksiyete sıkıntısı yaşıyor olabilir. Geçmiş zamanlardaki korkular gün yüzüne çıkmış ve biraz zorluyor olabilir sizi. Evet, bunun için bir uzmana başvurun tabii ki. Ee, bir e, kutlama dedim, bir trafik kazası haberi gelebilir arkadaşlar ama bu sadece duyacaksınız. Yani çok yakınınız değil, siz değil ama duyacaksınız ama buna bile üzülebilirsiniz. Evet, basamakların yavaş yavaş çıkıyorsun Yengeç Burcu. Maddi manevi güçleniyorsun. Erkek evladı veya kız evladı olan ve bunu evlendirmek için işte söz kesecek, nişan yapacak, böyle bunun telaşını yaşayan bazı yengeçlerimiz var. Allah hayırlı uğurlu etsin hakkınızda her şeyi. Bir sihirbaz edasıyla, konuşmalarınızla, tavırlarınızla etrafınızdaki insanları da etkiniz altına alıyorsunuz. Bolluk bereket var. Küllerinden doğacaksın. Güzel kazançların var sevgili Yengeç Burcu. Kısa bir seyahat sana iyi gelecektir. Biraz kilo problemi yaşıyor olabilirsin. İşte diyete başlayacaksın. Fiz, e, kültür fizik hareketleri yapmak isteyeceksin belki. E, bir satış e, olayı var. İşte arsan vardır, evin vardır. Bunu satmak için uğraşacaksın. Bununla ilgili biraz çabalamalar var. Aile içinde mutluluk var. Ee, kırgınlıklar bitecek, ayrılıklar bitecek gibi gözüküyor. Hani e, savaştan şey hmm, mal kaçırıyorsun derler ya, böyle bir şeyleri sizden almaya çalışan, hakkınızı almaya çalışan insanları da tepe taklak edeceksiniz. Zaferiniz var, güneşiniz doğuyor, mutluluk dolu güzel haberler sizi bulacak bu hafta. Ben bu arada pamuğu seviyorum. Tabii ki biraz kucağımıza alalım. Gelmek istiyor ablaları. Evet. Evet. Bir eğlence ortamına girebilirsiniz. Bir düğün, nişan dediğim gibi size teklifler gelebilir. Davet gelebilir. E, hukuksal bir işiniz varsa bu hallolacak. Bir nikah olayı gündeme gelebilir sevgili yengeçler ve ama bazılarınızda da hayal kırıklığı, ihanet biraz üzebilir. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımıza su, mama almayı ihmal etmeyelim.
Hayvanlarımıza bakalım, sahip çıkalım. Onlar bize Allah'ın emaneti. Güzel bir hafta geçirin. Sağlık dolu, mutluluk dolu güzel bir hafta geçirin. Ne dileğiniz varsa hayırlısıyla da Rabbim ayağınıza getirsin. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.